Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Redmi Note on bir cihazının I M E I numaranı düzelteceğiz. Ee, telefonumuz daha önce sıfırlama yapıldığı için I M E I'leri silinmiş. Telefonumuzun bootloader kilidi açık. Herhangi bir direnç işlemi yok. Ee, I M E I numaralarımızı buraya yazdık. Orijinal I M E I'leri. Start'a bastıktan sonra telefonumuzun ses açma, ses kısma ve güç tuşunu aynı anda basılı tutuyoruz. Telefon kapanınca telefonu bırakabiliriz. Burada yedekleme isteyip istemediğimizi soruyor bize. Yedeklemeyi her zaman istiyoruz. Her zaman yapıyoruz yedeklemeyi. Orijinal I M E I numaralarımız yazıldı. Şimdi telefonun açılmasını bekliyoruz. Telefonumuz açıldı. I M E I numaralarını kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi orijinal I M E I numaraları geri geldi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.